Hazreti Davud Aleyhisselam'ın hayatını biliyor musunuz?
Musa peygamberin vefatından yıllar sonra Hazreti İshak'ın soyundan Hazreti Davud dünyaya geldi. Babası İşa'dan on iki kardeşiyle birlikte Allah'ın ayetlerini dinliyorlardı.
Davud söz aldı. Babacığım, Allah Teala İsrailoğullarına kendi uğrunda cihad etmeyi farz kılmadı mı? Kavmimiz Allah'ın düşmanı kafir Amalikalılara niçin boyun eğiyor? Yaşlı baba başını yere doğru eğdi ve şöyle dedi. İsrailoğulları Allah'ı unuttular. Allah da onların üzerine düşmanlarını musallat etti. Onlar da mukaddes tabutu ele geçirip ülkelerine götürdüler. İşte o günden beri kavminiz düşmanına boyun eğdi. Bu yüzden kimse savaşa cesaret edemiyor. Evlatlarının hepsi bu tabutun sırrını merak etmişti. Babaları, bu tabut tahtadan yapılmış bir sandıktı. İçinde Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un eşyaları vardı. Tevrat oradaydı. Allah Teala'nın tavsiyelerini içeren levhalar oradaydı. Yine Hazreti Musa'nın Firavunları yendiği asası da oradaydı. İsrailoğulları savaşa çıktıkları zaman bu tabutu yanlarına alırlardı. Onun sayesinde Allah'ın bir lütfu ve bereketi olarak düşmanlarını yenerlerdi. Bundan dolayı da onu çok kutsal görürlerdi, dedi. Bu sohbetin üzerinden iki gün geçtikten sonra Davud'un babası İşa yerinde duramaz olmuştu. Ev ev gezerek insanları ziyaret ediyor, onlara peygamberlerine danışmayı öneriyordu. Sonunda insanlar peygamberlerine gittiler. Ey peygamber! Bize bir kral gönder de onunla Allah yolunda savaşalım dediler. Peygamberleri onlara şöyle cevap verdi. Ey İsrailoğulları! Ben Allah'ın size savaşı farz kılması halinde savaşmayacağınızdan korkarım. Onlar karşılık verdiler. Ülkemizden kovulduk, çoluk çocuğumuzdan olduk. Niçin Allah yolunda savaşmayalım ki? Peygamberleri onlara, Ey İsrailoğulları! Şüphesiz Allah Talut'u size kral olarak gönderdi, dedi. Onlar, Ey Allah'ın peygamberi! O bize nasıl krallık edecek? Biz krallığa ondan daha layıkız. Üstelik o fakir birisidir, dediler. Peygamberleri, Allah onu sizin için seçti. Onun ilmini ve bedeni gücünü arttırdı, dedi. Onlar, Ey Allah'ın peygamberi! Tabut bildiğin gibi hala Amalikalıların elinde. Allah onlara karşı bizi zafere götürecek bir kral olarak seçtiğini bize ispatla, dediler.
Peygamberleri cevap verdi. Onun krallığının delili size tabutun gelmesidir. Onu melekler taşıyacaktır. Talut'un evine gidiniz. Tabutu orada bulacaksınız. Hepsi birden Talut'un evine koştular. Tabutun orada olduğunu görünce peygamberlerinin doğru söylediğini anladı. İmanları güçlenmiş olarak orduya katıldılar. Calut'la savaşmak üzere yola çıktılar. Fakat Talut kendi askerlerinin ihanetinden çekiniyordu. Onları sınamak için Ürdün nehrine indirdi. Şüphesiz Allah size bu nehrin suyundan içmeyi yasakladı. Herkes sadece bir avuç su içsin. Kim bundan fazla ağzını suya koyarak kana kana içerse o benden değildir. Kim de dediğimden fazla içmezse o bendendir. Sonra onları kendi hallerine bıraktı. seksen bin kişilik ordusundan çok azının dışında bütün askerler sudan kana kana içtiler. Ancak bu askerlerde birden hastalık ve şiddetli susuzluk baş gösterdi. Talut bunları terk etti ve yasağa sabreden müminlerle birlikte yoluna devam etti. Düşman gözüktü. Talut'un askerleri önlerinde güçlü kuvvetli adamlar gördüler. Onlardan bir kısmı korkuyla kaçışmaya başladılar. Diğer grupsa coşkuyla Talut'un yanına gelerek, "Onlara canını sıkma, biz seninle savaşacağız. Çünkü nice az topluluklar Allah'ın izniyle nice kalabalık toplulukları yener. Allah sabredenlerle beraberdir" dediler. Bu samimi müminlerin sayısı üç yüz on üçtü. Bunların arasında İşa ve oğulları da vardı. Bunlar Calut ve ordusunu görünce Allah'a şöyle dua ediyorlar. Ey Rabbimiz! Yüreğimizi sabırla doldur. Bize direnme gücü ver. Kafirlere karşı bize yardım et. Yüce Allah Davud'a lütuflarda bulunmuş, ona demirciliğin inceliklerini öğretmişti. Demiri ona yumuşatmıştı. Davud demire istediği şekli verebiliyordu. Ayrıca Allah zırh yapmayı da öğretmişti ona. Bu savaşta da Davud'un üzerinde kendi yaptığı bir zırhı vardı. İsrailoğulları tekbirler getirerek düşmanların üzerine hücum ettiler. Davud kısa sürede düşman Amalikalıların kralı Calut'u öldürdü. Amalikalılar şaşkına döndüler ve İsrailoğullarının önünde kaçışmaya başladılar. İsrailoğulları ise kahramanları Davud'u omuzlarına almışlar, bütün şehir halkıyla birlikte zılgıt, davul ve zurna eşliğinde savaş zaferlerini kutluyorlardı. Davud, Talut'un kızı Mikyal ile evlendi. Bundan sonra krallık sarayında yüksek bir mevkiye eriştiği gibi halkın gönlünde de yüce bir mertebeye ulaştı. Talut'un ölümünden sonra da kral oldu. Yüce Allah kendisine üstün bir bilgi ve peygamberlik de vermişti.
Hazreti Davud'un dönemi güven ve bolluk dönemi oldu. Hem kral hem de peygamber olan Hazreti Davud'a Yüce Allah Zebur'u indirdi. Öğütler ve ilahileri içeren ilahi kitap Zebur'a insanları doğru yola davet etti. Tevhid inancını insanlara öğretti. Tevrat ve Zebur'un içerisindeki bilgilerle insanlar arasında hükmetti. Hazreti Davud güçlü bir yapıya sahipti. Çok güzel bir sesi vardı. Bu güzel sesiyle Zebur'u okurken bütün vahşi hayvanlar ve kuşlar etrafında toplanıp onu dinlerlerdi. Dağlar ve kuşlar Hazreti Davud'la birlikte Yüce Allah'ı tesbih ederlerdi. Bu yüzden gür ve güzel seslere Davudi ses denir. Kendisine hem peygamberlik hem de hükümdarlık verilen Hazreti Davud, yüksek ilim, güzel konuşmayla da Yüce Allah tarafından yüceltilmişti. Demirciliği insanlığa öğreten peygamber Hazreti Davud'dur. Demirden örme gömlek şeklindeki ilk zırhı yapan ve bu zırhı ilk giyen insan Hazreti Davud'dur. Çok çalışır, çok ibadet ederdi. Bir gün oruç tutup ertesi gün yerdi ve böylece yılın yarısını oruçla geçirirdi. Bu oruca Davud orucu denir. Hazreti Davud vefat ettiğinde yüz yaşındaydı. Allah'ın selamı
onun üzerine olsun.